Nasılsınız? İyisiniz?
Başkanım.
Hocam nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Haber verin. Başkanım merhaba. Müdürüm hoş geldiniz. Nasılsınız? Sağ olun. Hoş geldiniz. Hocam merhaba. Nasılsın? Nasılsın? İyi misin? Günaydın. Çok sağ olun. Hoş geldin. Nasılsınız? İyisiniz? Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Merhaba.
11.30'da
Burada kaç öğrenci yemek yiyebiliyor aynı anda?
Bunlar aynı anda 36 kişi aynı anda rahatlıkla yemeğini yiyebiliyor.
Öğrenci sayısı kaç?
Toplam 40. Eğer Sayın Müdürüm de uygun görürlerse 4 öğrencimizi buraya alıp ortaokul
4 öğrenci.
Burası gelen ilkokul bak. Çocuklarımız burada
Utanıyorlar biraz misafir gelince.
6 öğrenci var burada.
Evet. Sınıflarımız böyle Sayın Vekilim bu şekilde küçük. Sınıflarımız masalar sonra tek kişilik. Sınıflarımızda televizyon olarak kullanabiliyoruz.
Evet.
Panolarımız var. Diğer gerekli eğitim materyallerimiz de.
Başka
Tabii ki normal mahalle okulunda eğitim neredeyse.
O zaman seviye olarak da daha geride kalıyorlar.
Daha geride kalıyorlardı. Yani bir trafik eğitim dersini verdiğiniz zaman Sayın Vekilim bu şekilde tamamen görsellerle Şekilde.
İşitme için ekstra bir şey yok.
Evet.
Sadece görme engelli olsun.
4 öğrenci avantaj bu.
Çok da güzel olur yani en azından.
Belki anlamamışım. Burası mı daha iyi? Öteki taraf mı?
Ha, burası daha iyi, tamam onu söyle. Hangi okuldaydın sen daha önce? Daha önce hangi okula gidiyordun? Allah'a ısmarladık. Kolay gelsin size.
Ona ayrıca var.
Zor bir alan.
Sınıf sayılarının da az olması bunun için de çok büyük avantaj.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok Merhaba arkadaşlar. Sağ olun.
Okulumuz öğrencilerine yönelik düzenlemiş olduğumuz Kariyer Günleri programına hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz okulumuza hoş geldiniz. Benim sorum Sayın Belediye Başkanımız Ayşe Çakmak olacak. Siverek gibi feodal bir toplumda yani belediye başkanı oldunuz. Bunun zorlukları nelerdir? İleride bize tavsiye eder misiniz? Birkaç öğüt vermenizi istiyorum.
Öncelikle sorunuz çok güzel. Doğru diyorsunuz. Bölgemiz birazcık daha Güneydoğu bölgesi olarak yani bölgesel bazlı feodal sistemin altında demek aslında çok doğru değil. Çünkü artık yeni bir aydınlanma süreci yaşıyoruz. Evet, bunun zorlukları olmuş olabilir. Ataerkil bir toplumdayız hepimiz. Kadınların bu noktada dezavantajlı olduğunu her ortamda yaşadık, gördük. Fakat Özellikle Sayın Vekilimizi hepiniz belki tanıyorsunuzdur. Onunla birlikte yaklaşık 12 yıldır, 11 yılı devirmiş bulunuyoruz. 11 yılı aşkın bir süredir siyaset arenasında birlikte yürüdük. Bu noktada Sayın Vekilimizin bize vermiş olduğu, açmış olduğu bir yol vardı. Ve biz bu yolda da çok emin adımlarla çalışarak, kendimize bir şeyler katarak ilerlemeye çalıştık. Bugün bu noktalara gelmemizde evet bizim ayağımıza takılan şeyler oldu ama güzel tarafları da oldu. Bugün burada eğer şu konuşulmuyorsa, bir kadın belediye başkanlığı yapamıyor konuşulmuyorsa bence bu artık bir aydınlanmanın olduğunun göstergesidir.
Bildiğiniz üzere Güneydoğu Anadolu bölgesinde mevsimlik işçi sıkıntısı var. Biz tüm arkadaşlarımızla beraber aynı zamanda okula başlamak isteriz. Tabii sizin bununla ilgili projeleriniz elbette vardır ama bununla ilgili yapabileceğiniz başka projeleriniz var mı? Bunu soracaktım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Milletvekili veya bir belediye başkanı marifetiyle çözülecek bir şey değil. Bu aslında uzun yıllardır devam eden, hükümetin de farkında oldu ama hükümetin de özellikle üzerine eğildiği bir konu. Tabii son zamanlarda bir farkındalık oluştu. Eskiden bu kadar değildi biliyorsunuz. Fazla gündeme geldi ve çok çeşitli projeler yapıldı belli yerlerde. Belki giden, duyan arkadaşlar olmuştur. Belli mesela mevsimlik işçilerin yoğunlaştığı bölgelerde, Ankara olsun veya Karadeniz'de başka yerlerde benim gözlemlediğim orada hem hükümet hem de oradaki idare vasıtasıyla hem çocukların mesela daha iyi eğitim görebilmesi için, eğitimden geri kalmamaları için, hem oradaki barınma şartları açısından hem oradaki sağlık koşulları açısından orada belli projeler yapıldı. Ama her yerde bu var mı? Hayır, yok. Daha hala şu anda gerçekten çok mağduriyetlerin yaşandığı bölgeler de var. Çünkü biliyorsunuz mevsimlik işçiler bölgesel olarak bir yerden bir yere sürekli hareket halindeler.
Bir danıştı. Biz de şunu söyledik, yani bu çocuklardaki öğrenme kayıplarının telafisi için hafta sonu da dahil olmak üzere bir program yapılması gerekir. Bu program da çocukların geliş ve gidiş zamanlarına göre de düzenlenmesi gerekir. Ama tabii çalışılan bölgeyle okula ulaşılacak bölge arasında çok büyük bir farklılık var. Hemen de taşıma kapsamına alınmadığı için yine orada bir güçlük çekiliyor. Olursa inşallah o çocuklar açısından da sıkıntısız bir dönem başlayabilir diyeriz. Ama tabii en önemli şey çocukların hiçbir şekilde
Tarafları duruşma salonuna alın.
Salonuna. Davalı Damla Koç, duruşma salonuna.
Baba adı, Doğum yeri, Doğum tarihi.
Ali. Sivas. 1975.
Damla Toy'un Döndü Şimşek'i yazmasıyla boğmak suretiyle kasten öldürdüğü, maktulenin öldürülmesinde kullanılan yazmanın sanık Damla Toy'a ait olması, tanık kapıcı Beyzanur Ergül'ün maktule Döndü Şimşek ile
Korkutarak kira borcunu almaktı. Döndü beni içeri davet etti. Ben de girdim. Bana kocasının işsiz olduğunu, birkaç gün daha zaman vermemi söyledi. Ben de 3 ay...
İşte öğretmen bizim son sınıf öğrencileri şu anda işletmeden destekliyoruz.
Mehmet Hocam görüşürüz. Şöyle gelin.
Başkanım.